Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber öncelikli olarak malın korunmasına değineceğiz. Ardından dinin korunmasına değinip dinin temel gayelerini sonlandırmış olacağız. O halde hemen malın korunması ile başlayalım. Öncelikle malın tanımını yapalım. Mal ne demekti arkadaşlar? İnsanın bu dünyada geçimini sağlaması ve yaşaması için elde etmiş olduğu her şeye denmekteydi, değil mi? Hatta bakın burada ne diyor? Malın korunması, mülkiyet, ekonomik haklar, üretmek, sahip olmak, satmak ve tüketmek ile ilgili hakları kapsamaktadır demiş. Burada da şunu ekleyebiliriz arkadaşlar. İslam dininde kişinin rızkını helal yoldan ve alın teriyle kazanması esastır. Yani bunun için alın teri olmayan ve haram yolla kazanılan her türlü kazanç İslam dininde yasaklanmıştır. Öncelikle bunu bilmeliyiz. Hatta şu ikinci kısımda ne diyor bize? İslam'a göre herkes kendi imkan ve ölçüsünde mülk edinme hakkına sahiptir diyor. Yani bu ne demek oluyor? İslam'da şahsi mülkiyet tamamen helal kılınmıştır. Kişinin malı korunması için, daha doğrusu malın korunmasına uyabilmesi için arkadaşlar, e, İslam'ın yasakladığı şeylerden uzak durması da gerekmektedir. Peki sizinle beraber biraz bu malın korunması için yasaklanan, yani İslam'da hoş görülmeyen, haram kılınan şeylere değinelim. Mesela bunlardan birincisi nedir arkadaşlar? Hırsızlıktır. Hırsızlık nedir? Bir kimsenin kendisine ait olmayan bir malı izinsiz bir şekilde alıp kendi mülkiyetine katmasıdır, değil mi arkadaşlar? Hırsızlık İslam dininde arkadaşlar çalmak anlamına da gelmektedir ve kesinlikle ve kesinlikle yasaklandığını bilmekteyiz. Hatta ülkemizde de arkadaşlar hırsızlık yapan kimselerin hakim karşısında hesap verdiğini de bilmekteyiz. Yani hem İslam dininde yasaklanmıştır hem de Türkiye'de gibi ya da Türkiye gibi birçok ülkede arkadaşlar devlet hırsızlığı yasaklamıştır. Buna da tekrardan değinmiş olalım. Bir diğer kısımda, yani ikinci kısımda gasptan bahsedebiliriz. Gasp nedir arkadaşlar? Bir kimsenin malına kaba kuvvet veya şiddet katarak zorla ele almasıdır, ele koymasıdır diyebiliriz arkadaşlar. Ee, böyle gereksiz bir, yani bize ait olmayan bir şeyi bizim zorla, şiddetle bir başkasından almamız, el koymamız, çalmamız diyebiliriz. Bunun birçok örneğini verebiliriz hatta. Yani bakın yine arkadaşlar gasp da hırsızlık gibi İslam dininde yasaklanan maddelerden birisidir.
Üçüncü kısımda neye değinebiliriz? Kumara. Kumar da arkadaşlar kişinin nasıl sonuçlanacağını önceden bilmediği bir para veya maldır, değil mi? Yani ben bunun nereden geldiğini bilmiyorum. Bir şans oyunu gibi düşünebiliriz aslında. Hatta hatırlıyorsanız geçen hafta size Maide suresi doksanıncı ayetten bahsetmiştim. Ne diyordu? Ey iman edenler! İçki, kumar, tapınmak için dikilen heykeller, fal okları şeytan işi birer pisliktir. Bütün bunlardan kaçınırsanız kurtuluşa eğer erersiniz deniliyordu. Şimdi burada arkadaşlar bakın içerisinde kumarı da bizlere belirtmekte. Yani ben kumarın da Allah katında bana haram kılındığını ve uzak durmam gerektiğini bilmekteyim. Anlaştık mı? Hatta Peygamber Efendimiz kumardan uzak durulabilmesi için bir hadisi şerifinde bizlere ne diyor arkadaşlar? En değerli kazanç kişinin kendi elinin emeğiyle kazandığıdır diyor. Bakın yine bizim e, ne olursa olsun arkadaşlar kazanmış olduğumuz bir şeyin kendi elimizin emeğiyle veya alın terimizle kazanmamız gerektiğinden bizlere bahsediyor diyebiliriz. Bir diğer kısımda da faizden bahsedebiliriz arkadaşlar. Herhangi bir emek veya alın teri olmaksızın paranın kullanılması sonucunda kazanılan haksız bir kazança bizler faiz adını vermekteyiz. Bakın Bakara suresi iki yüz yetmiş sekizinci ayette Allahu Teala ne diyor? Ey iman edenler! Allah'tan sakının ve eğer inanmışsanız faizden arta kalanı bırakın diyor. Hatta Peygamber Efendimiz de arkadaşlar yine bizlerin faizden uzak durması gerektiğinden bahsediyor. Peki neden faizden uzak duruyorduk? Çünkü haksız bir kazanç olduğu için. Eğer biz faize yaklaşırsak malın korunması gayesinin üzerinden geçmiş oluruz diyebiliriz. Diğer kısma değiniyorum, yani beşinci kısma. Burada da neyden bahsedebilirim arkadaşlar? Rüşvetten bahsedebilirim. Rüşvet nedir? Kişinin hak etmediği bir menfaati elde etmek ve haksız kazanç sağlamak için bir başka kişiye mal, para veya makam karşılığında bir iş yaptırmasıdır, değil mi? Bakın arkadaşlar, rüşvet İslam dininde kesinlikle ve kesinlikle yasaklanmıştır. Hatta her iki taraf için de yasaklanmıştır. Peygamber Efendimiz ne diyor bakın hadis-i şerifinde? Rüşveti alan da veren de cehennemdedir diyor. Yani bu işte kişinin karşı tarafa atabileceği bir suç değildir. Bize aslında bundan bahsediyor. O yüzden lütfen bizler de hayatımız boyunca arkadaşlar rüşvetten uzak durmalıyız. Bunu asla ve asla unutmamalıyız.
Son olarak israftan bahsetmek istiyorum. İsraf arkadaşlar kesin bir dille haram kılınmıştır diyemeyiz. Fakat israf İslam dininde hoş görülmez diyebiliriz. İsraf nedir? Ölçülü ve dengeli davranmanın dışına çıkmaktır değil mi arkadaşlar? Gereksiz harcama yapmaktır. Allah-u Teala Araf suresi otuz birinci ayette bizlere ne diyor arkadaşlar? Yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz. Allah israf edenleri sevmez diyerek bizlere buyurmakta. Şimdi burada arkadaşlar e, tekrardan bir özet yapacak olursak ne diyebiliriz? İslam dini bizlerin helal yoldan ve alın teri ile her şeyi kazanmamızı istemektedir. Bunun dışında bizlere haram kılınan ve İslam dininde hoş görülmeyen şeylerden de uzak durmamız gerektiğinden bahsediyor. Nedir bunların birincisi? Hırsızlık, gasp, kumar, faiz, rüşvet ve israf. Bizler bir Müslüman olarak eğer malın korunmasını istiyorsak arkadaşlar bunlardan uzak durmalıyız. Tekrardan bunu sizlere belirtmiş olayım ve bir diğer korunma çeşidimiz olan dinin korunmasına geçmekteyim diyelim. Evet, son olarak arkadaşlar dinin korunmasından bahsediyoruz. Şimdi şunu bilmeliyiz ki insanın bu dünyada maddi ihtiyaçlarının olduğu kadar manevi ihtiyaçları da vardır. Din de arkadaşlar insanın manevi ihtiyaçları arasında yer almaktadır. Bunu asla ve asla unutmamalıyız. Hatta konunun en başında bahsederken ne demiştik arkadaşlar? Doğan her çocuk inanç üzerine doğmaktadır değil mi? Bu nedenle inanmak fıtridir demiştik. Buradan da aslında dinin korunmasına biraz biraz bağlanabiliriz. Bakın burada ne diyor? Dinin korunmasında gözetilmesi gereken en önemli husus sağlam ve doğru bilgi kaynaklarıyla dinin anlaşılmasıdır demiş. Arkadaşlar elbette ki bizler dini rahat bir şekilde anlayabilmek için, hatta neyin doğru neyin yanlış olduğunu kavrayabilmek için İslam dininin iki tane temel kaynağı olan Kur'an ve sünnete mutlaka ve mutlaka danışmalıyız diyelim. Bakın ne diyor? Kur'an ve sünnete dayanmayan din anlayışları kabul edilemez diyor. Şimdi bu noktada kesinlikle doğru bir şeye değinmiş oluyor. Dinin korunması Allah'ın emir ve yasaklarına uymakla mümkündür. Helaller ve haramlar Allah'ın koyduğu sınırlardır demiş. Şimdi arkadaşlar dinin korunabilmesi için bazı belli başlı ilkeler vardır. Bizler bu belli başlı ilkeleri Beş ana çatı altında inceleyeceğiz diyelim. Bunlardan birincisiyle başlayalım. Birincisi nedir arkadaşlar? Kişinin ibadete önem vermesidir. Hani biz en başta demiştik ya, kişi e, fıtri olarak nedir? İnanç ile doğmaktadır. Bir şeye inanmakla yükümlüdür. Bizler kime inanıyoruz? Yüce varlık olan Allahu Teala'ya inanıyoruz arkadaşlar, değil mi? Bizler Allah'ın birliğine inanıyoruz, var olduğuna, tek olduğuna inanıyoruz. Bunun dışında bakın hem inancımızla inanmalıyız hem de arkadaşlar Allahu Teala'nın bizlere buyurmuş olduğu ibadetlere gereken önemi göstermekle yükümlüyüz. Yani ben inanan bir Müslüman olduğumu söylüyorsam Allahu Teala'ya şükretmek için arkadaşlar ne yapmalıyım? Mutlaka ve mutlaka ibadetlerimi vaktinde yerine getirerek ona verdiğim önemi göstermeliyim. Anlaştık mı? Devam edelim arkadaşlar. İkinci kısımda bidatlerden korunmak diyoruz. Şimdi burada bidat ne anlama gelmekte? Kişi inandığı değerleri dini bir temeli olmayan, dine sonradan sokulan bidatlerden korumalıdır demiş. Şimdi bidat dinde yeri olmayan, sonradan dine giren şeylerdir arkadaşlar. Mesela buna örnek verecek olursak ne diyebiliriz? Akşam namazının farzı kaç rekattır? Üç rekattır. Ben daha çok sevap kazanmak için akşam namazının farzını dört olarak kılabilir miyim? Hayır. Fakat eğer ben akşam namazının farzını bugünden sonra hep daha çok sevap kazanmak için dört olarak kılıyorsam arkadaşlar bu bir bidattir. Bakın bu kesin bir dille bidattir ve dinde asla yeri olmayan, dine sonradan sokulan bir şeydir. Peki ben bir şeyin bidat olup olup olmadığını nereden anlamalıyım? Biraz buna değinelim. Arkadaşlar bir şeyin bidat olup olmadığını anlayabilmek için biz İslam'ın iki temel değerine bakmak zorundayız. Bunlardan birincisi Kur'an-ı Kerim demiştik, ikincisi de sünnet demiştik, değil mi? Eğer bu şey Kur'an ve sünnette yer almıyorsa mutlaka bidattir. Yani dinde yer, yeri olmayan, sonradan uydurulan bir şey demektir. Ben de dinimi korumak istiyorsam bidatlerden kesinlikle ve kesinlikle uzak durmalıyım diyelim. Üçüncü kısımda hurafe ve batıl inançlardan kaçınmaktan bahsedebiliriz. Arkadaşlar elbette ki İslam dinini koruyabilmek için aslı ve esası olmayan, dine sonradan sokulan ve sanki bir kuralmış gibi görünen hurafe ve batıl inançlardan da uzak durmak zorundayız. Buna örnek verecek olursak ne diyebiliriz arkadaşlar? İşte ruh çağırma, sihir, büyü gibi veya işte e, türbelerde mum yakmak, dilek ağaçlarına çaput veya bez bağlamak, kara kedi gördüğümüzde saçımızı tutmak gibi birçok saçma davranıştan uzak durmaktır.
Mesela arkadaşlar, kara kediyi de yaratanın Allah olduğunu bilmemiz gerekmektedir. Ve Allah yarattığı hiçbir varlığı uğursuz olarak yaratmayacağını bilerek bu gibi saçma hurafe ve batıl inançlardan dini koruyabilmek için uzak durmamız gerektiğini sizlere tekrardan bahsetmek istiyorum. Devam ediyorum dördüncü kısımdan. Ne diyebilirim? Tahriflerden uzak durmak. Tahrif ne demektir? Biraz buna değinelim. Tahrif bir şeyin aslını değiştirmek anlamına gelmektedir. Yani saptırmak, bozmak demektir diyebiliriz aslında bir diğer anlamlarıyla. Arkadaşlar, kişi İslam inancına ve özüne aykırı olan yorum ve görüşlerden her zaman uzak durmalıdır. Mesela tahrif deyince hepimizin bildiği bir örnek hemen aklımıza geliyor. Allahu Teala bizlere dört büyük kutsal kitap gönderiyor değil mi? Nedir bunlar? Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim hiçbir şekilde değiştirilmemiş, yani tahrif edilmemiş bir kitaptır. Fakat Tevrat, Zebur ve İncil tahrif edilmiştir. Yani değiştirilmiştir. Bakın tahrif noktasında bence kutsal kitaplardaki örnek hepimizin bildiği ve en çok kavradığı örneklerden birisidir diyebiliriz. O yüzden bizler tahriflerden uzak durmalıyız ve yine bir şeyin tahrif olup olmadığını mutlaka Kur'an ve sünnete bakarak rahatlıkla anlayabiliriz diyelim. Son olarak dinde zorlamadan kaçınmaktan bahsetmek istiyorum ve bakın gerçekten arkadaşlar en önemli maddelerden birisi. Dinin korunabilmesi için kişiyi zorlamaktan uzak tutmamız gerekir. Allahu Teala dinde hiçbir zaman zorlama olmayacağını bizlere ifade etmiştir. Neden? Çünkü Allah insana özgür irade ve akıl vermektedir, değil mi arkadaşlar? Kişi aklını ve özgür iradesini kullanarak rahatlıkla arkadaşlar tercih yapabilir. Bu noktada hemen şunu düşünelim. Allah dileseydi arkadaşlar yaşayan tüm insanlığın Müslüman olmasını sağlayabilir miydi? Evet, zaten kişi doğduğunda arkadaşlar Müslüman olarak dünyaya geliyor değil mi? Kalbinde Allah inancıyla doğuyor. Allah Teala istese bakın bu inancı hiçbir şekilde değiştirmeyip hayatını tamamen Müslüman olarak geçirmesini sağlayabilirdi. Fakat Şura suresi sekizinci ayette Allah Teala ne diyor? Allah dileseydi onları aynı dine mensup tek bir ümmet yapardı diyor. Bakın Allah bile arkadaşlar bu noktada insanları zorlamadı, onlara akıl ve irade vererek tercih yapmalarını sağladıysa bizler de insan olarak asla ve asla hiç kimseyi dinde zorlayamayız. Lütfen buna dikkat edelim. Yani hemen toparlayacak olursam dinin korunması için bir, ibadete önem vermem gerekir. İki, bidatlerden korunmam, uzak durmam gerekir. Üç, hurafe ve batıl inançtan kaçınmam gerekir. Dört, Tahriflerden, değiştirmeden uzak durmam gerekmektedir. Son olarak da beş olarak ne demiştik arkadaşlar? Kişinin dinde zorlamadan kaçınması gerekmektedir dedik. Bakın dinin temel gayeleri arkadaşlar beş başlık altında bu şekilde incelemiş olduğumuz gibidir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın tekrardan. Görüşmek üzere, hoşça kalın.